Tabii.
Bu lokal olarak kullanılan vücut kili.
Adı üstünde lokal peloterapi daha çok e, vücudumuzda belli başlı ağrısızı olan e, yerlerde ya da çarpmalarda, burkulmalarda ya da eklem yerlerindeki özellikle diz bölgesinde oluşan problemlerde, sıvı eksilmesinde ya da ödemlerde kullanmak daha yararlıdır. E, çünkü bunun özel bir yapısı vardır. E, atıyorum dizimizde bir problem var, e, sıvı eksilmesi var, ağrı çekiyoruz sürekli. Bu e, lokal peloterapiyi kalınca bir tabaka halinde ki e, şurada yeri gelmişken söyleyeyim, e, ürün siparişi verenlere zaten her ürünün üzerinde kullanım şekli yazılıdır. Ayrıca kargoya kullanım şekillerinin içerdiği e, broşürler ilave edilir. Yani o konuda herhangi bir problem yaşamasınlar.
Kitapçıklarla, evet.
E, lokal peloterapi dediğim gibi daha çok e, bölgesel ağrılar için kullanılır. Romatoid artritte de çok faydalıdır. Diz ve eklem bölgesinde kullanıldığında o bölgedeki toksinleri, ağır metalleri temizlediği için, artı damar yapısının, damarların genişlemesini sağladığı için, kan akışının o bölgeye daha fazla olmasından dolayı e, sıvının daha e, iyi beslenmesini ve oksijenlenmesini sağlar ve yenilemesini sağlar. Dolayısıyla çok kısa bir sürede inşallah eklem rahatsızlığı çekenler bundan e, inanılmaz fayda göreceklerdir.
Harika.